Kısa Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Erkekleri anlamak bazen karmaşık görünebilir. Ama aslında çoğu zaman sadece farklı bir iletişim tarzına sahip olduklarını fark etmek yeterlidir. Bugün erkeklerin duygusal dünyasını ve davranışlarını biraz daha yakından inceleyelim. Erkekler genellikle duygularını kelimelerle değil, davranışlarla ifade ederler. Birçok erkek için nasılsın sorusuna cevap vermek yerine bir problemi çözmek ya da yardım etmek daha doğal bir yoldur. Bir erkek sessiz kaldığında bu her zaman ilgisiz olduğu anlamına gelmez. Kimi zaman duygularını anlamak ve toparlamak için zamana ihtiyaç duyar. Bir erkek için ilişkide güven ve saygı sevginin en temel göstergesidir. Kendini güvende hissettiğinde duygularını paylaşması da kolaylaşır. Erkekler değerli olduklarını hissetmeye ihtiyaç duyarlar. Küçük bir teşekkür, bir takdir sözü bile büyük bir etki yaratabilir. Kadınlar genellikle duygularını konuşarak işlerken erkekler daha çok eylemle ifade eder. Bu farkı bilmek yanlış anlamaları azaltır. Erkekleri anlamak aslında insanı anlamaktır. Empati kurmak, dinlemek ve farkları kabul etmek her ilişkiyi güçlendirir. Yeni bilgilerle görüşmek üzere.